doğada bulunan bitkilerin özlerinde ve yağlarında hastalıklarına derman buldular. Anadolu topraklarında sıkça kullanılan bitkisel tedavi yöntemleri ise, günden güne yayılmaya başladı. İnsanların beklentilerine karşılık veren şifalı ürünlerden biri de sığla yağıdır. Sığla yağının faydaları: ağrıyı dindirir, iltihapları temizler, strese iyi gelir, uyku sorunlarını giderir, kanamayı durdurur, sindirimi rahatlatır, cildi besler ve yeniler, zihin açar, saçları canlandırır. Antik Yunan döneminde de kullanılan sığla yağı, birçok hastalığı kısa sürede iyileştirmesiyle yeniden gündeme gelmiştir. Reflüsü olanlar, baş ağrısından kurtulamayanlar, hatta cilt lekelerinden rahatsız olanlar bu bilgilere kulak versin. Sığla yağı mide ve cilt sorunlarına iyi geliyor. Sığla yağının faydalarının ele alındığı bu videomuzda, merak edenler için sığla yağı kullanımı hakkında da bilgi verildi. Çok eski zamanlardan günümüze kadar adını duyuran sığla yağı, bakın nelere iyi geliyor. Şimdi, sığla yağı faydaları nelerdir birlikte öğrenelim. Sığla yağı nedir? Sığla yağı, Mısır döneminde mumyalama amacıyla kullanılan daha sonra sağlık için faydaları keşfedilen bir yağdır. Mersin ve Muğla civarında yetişen sığla ağacından damlayan reçinelerden elde edilen bir yağdır. Tahin rengine sahip olan sığla yağı, oldukça yapışkan.